Sağ olun arkadaşlar. Az dikelt şunu Tefo. Ulan hiç mi ziyarete gelenimiz gidenimiz olmadı? Herkesten veto yedik Tefo.
Yok abi. Olur mu öyle şey? İlk Behzat Reis'le İlyas Reis geldi. Sonra Tipi ağalar geldi. Enişteler geldi. Hatice ablalar, Emine ablalar. Mine bile geldi.
Allah Allah. Ve iyiymiş. Ev ahalisi geldiğine göre bu işten yırttık denebilir Tefo.
Denemez abi. Çünkü bu saydıklarım geceydi.
Ya geceden sabah yine ne oldu Tefo?
Hiç olmayacak bir şey oldu abi.
Sen kaldır şunun sırtını biraz daha.
Abi fiş var, diren var dediler. Kablolar çıkmasın.
Çıkmaz çıkmaz. Otur anlat hele ne oldu bakayım.
Babamla ben videoları vuracağız diye evlerine baskın yaptık. Meğer onlar evde yokmuş. Ablaları oradaymış.
Ablaları kim lan?
Tufan'ın karısı. Bahar.
Ne? Sen yatır Tefo, beni yatır. Fişmiş kablo mablo ne de varsa hepsini de sök.